Merhabalar, sizlere bu eğitimde sabit takım kütüphanesi oluşturmayı anlatacağım. Bunun için yukarıdaki VisualMill ikonundan Machine Object Browser'ı açıyorum. Ve sol tarafa takım kütüphanesi ile ilgili, takımlarla ilgili menüm geliyor. Hemen birinci menüm Create veya Edit Tool, yani oluşturma veya editleme, takımları oluşturma ve editleme menüsü. Ona basıyorum. Oluşturmak istediğim, yani kütüphaneye yapmak istediğim takımı da seçiyorum. Mesela bir düz takım seçelim. Çapı 12 olsun. İsmine de 12 düz diyelim. Kolay anlaşılır olsun. Ve bir numaralı takıma da taretede bunu koyalım. Mesela bor yağını açalım. Sıvı olsun. Mesela 4000 devir olsun. Hepsi de 2000 ilerleme olsun. Şöyle. Ve bunu save diyorum. Kaydet diyorum. Daha sonra yapmam gereken bu oluşturduğum takımı Save to Library, kütüphaneye kaydet. İsmi 12 düz olan bir takımım var dedim ve kaydet dedim. Bir tane takım başarılı bir şekilde kütüphaneye kaydedildi dedi. Tamam dedim. Şimdi bir tane daha takım yapalım. Mesela 12R1 olsun. İsmi de 12R1 olarak kaydedelim. İkinci tarete koyalım. Soğutma sıvısı float olsun. Yine bunun da ilerlemesi 5000 olsun ve 1500'de devri 5000 olsun. 1500'de ilerleme olsun. Kaydettim bu şekilde. Ve save dedim. Evet, artık burada iki tane takımım oldu. 12R1'i de Save to Library diyorum ve buraya 12R1 olarak kütüphaneme, bakın uzantısı VKB oluyor, kaydediyorum. İkinci takım da başarıyla kaydedildi dedi. Tabi bunları artık arttırabilirim. Şimdi bunu kapatıyorum. İsterseniz burayı close diyorum. Kapatıyorum. Mesela bir işlem yapacaksam, mesela pocketing yapacaksam, tool dediğimde bakın buraya otomatik olarak o takımlar sıralanacak. 12'lik, 12R1'lik, mesela 12'liğe bakalım. Bakın devir ilerlemeleri bunlar oldu. 12R1'e bakalım. Bakın devir ilerlemeleri bunlar oldu. Hepsi bu şekilde sabit olarak gelecek. Şimdi burada önemli olan tekrar dönüş yapıp isterseniz bunları buradan silebilirsiniz. Bakın Tools'u delete dedim. Şimdi buradan sildim. Tabii kütüphaneden gitmedi bunlar. Kayıtlı. Bunlar hala burada kayıtlı. Bir takım oluştursaydım açacaktı. Şimdi bakın tekrar operasyona giriyorum. Şu anda bunlar gelmiyor sildiğim için. Bir işlem yaparken eğer kütüphanenin gelmesini istiyorsanız tekrardan, isterseniz gelebilir, isterseniz gelmeyebilir. Load Tool Library diyorum. Bakın bu takımı getir.
Tamam. Seçiyorum, bu takımı getir. Bir kere mahsus bunları isterseniz böyle getirebilirsiniz. Şimdi bakacağım ve şimdi bu takımların tekrar buraya geldiğini görüyorum. Yani kütüphaneye takım oluşturdunuz fakat burada oluşturdunuz fakat isterseniz sürekli gelsin, isterseniz seçtiğiniz takımlar gelsin gibi de yönetebilirsiniz. Evet, bu eğitim filminde size kütüphaneye takım oluşturmayı anlattım. Diğer eğitim filmlerinde görüşmek üzere.